Güvercin mi oluyor acaba? Telefon numaranız? 507.
Evet.
Canlılara bir umut oldu. Hem de gelen, yani yetişen nesle de örnek olmaya çalışıyoruz. Çünkü biz aynı zamanda iki kültürü de bir araya getirmeye çalışıyoruz burada. Yani hiçbir hayvanla iletişim olmayan bir insanla bir hayvanla evinde yaşayan bir insanı da bir araya getiriyoruz. Bu birlikteliği de aslında kurmuş oluyoruz. Yani bir kişinin hayvanını sarıp kokladığını, öptüğünü gören bir başka kişi ya aslında bu canlının zarar verilmemesini gerektiğini de aslında öğretmiş oluyoruz. Eskiden sabit bir yürüteçken şu an ayarlanabilir. 3 fonksiyonlu, genişleyebilen, yükselebilen ve uzayabilen yürüteçler yapmaya başladık ve bu da zaten profesyonel yapılan yürüteçlerle eşdeğer bir yürüteç haline geldi. Tabii ben yaklaşık 7 yıldır engelli hayvanlar için yürüteç yapıyorum. Bu 7 yıl içerisinde 700'ün üstünde yürüteç yaptık. Tabii bunun içerisinde başarısız olduğumuz yürüteçler de oldu. Hayvan psikolojisinin insan psikolojisi aynı olduğunun farkına vardık. Daha önce yürümeyi unutmuş bir hayvanı tekrar yürütmek biraz zordur. Biraz zaman isteyen, sabır isteyen bir olay. Çünkü dedik ya insanlarla aynı duygulara sahipler ve engel durumları da hemen hemen hepsinin biri aynı durumda. Yürüteçlerin fizik tedavi aracı olduğunu bazen unutuyor hayvansever arkadaşlarımız. Çünkü biz bu yürüteci aldıktan sonra artık bizim yavrumuz koşacak, iyileşecek gibi bakan insanlar da var. Bu da onları çok sevdiklerinden dolayı aslında. Ama biz bunun bir fizik tedavi cihazı olduğunu, bunun için bir adaptasyon süreci gerekebileceğini ya da hemen alışabileceğini bunu aktarıyoruz arkadaşlarımıza. Bunun içerisinde bizim 10'a yakın patili dostumuz var. Yürüteçten sonra yürüyen, yürüteç bağlı olmadan artık hayatına eski sağlığıyla devam eden dostlarımız var.
Bak bak bak. Buradayım burada.